Asma klozet montajı. Asma rezervuar ve asma klozet montajı fayans bitiminden sonra yapılmaktadır. Son aşama olarak klozetin bağlanması kalıyor ve musluğunun ve kapağının takılmasıyla klozet kullanıma uygun hale geliyor. Klozeti takmak için gerekli aletlerimiz ispiral taşı, pense, kurbağacık, falçata, tornavida, küçük kurbağacık, silikon, metre ve diğer aparatlar gereklidir. Klozet ve klozet kapağıyla birlikte uygun olarak montaj yapmaya çalışacağız. Bu aparatları yerlerine yerleştirmesi bir 15 dakikamızı alıyor. Klozetin bağlanması için vidasının belli bir ölçüye kesilmesi gerekiyor. O da klozetin markasına göre değişiyor. 6,5 santime kesiyoruz. Kesim bittikten sonra aparatlarını sırasıyla takıyoruz. Taharet çubuğunun temizleme çubuğunu takıyoruz. 1/2'den 3/8'e sarı nipenin, sarı rekorun ketenini sarıyoruz.
Ardından contasına conta mahiyetinde doğalgaz macunu kullanıyoruz. %100 emniyetli bir şey. Evet. Temizleme pimaşının montajına geldi sıra. Kaygan olması için silikonluyoruz. Daha sonra tekrar söküp ayar yapacağız. Bu şekilde işaretleme yapıyoruz. Kolaylık oluyor. Pis su giderinin kesilmesi ve ölçülmesi işlemlerini yapıyoruz şu anda. Bunu da aynı yöntemle ölçüsünü alıyoruz. Bu ölçüyü tekrar aradaki mesafeyi ölçüyoruz. Tekrar ölçüp kesme işlemi yapacağız.
Tekrar silikonlayıp güzel bir şekilde bir daha çıkarmamak üzere yerine takacağız. Evet. Klozetin arkasındaki temizleme çubuğunun su bağlantı elemanını takıyoruz. Evet, küçük bir bacak anahtarla sıkmamız gerekiyor. Evet. Tekrar bir tur daha çeviriyoruz onu. Diğer pis su gider pimaşımızın bağlantısını silikonluyoruz. Diğerine sabitliyoruz. Evet, bu kadar basit oldu. Bunları unuttuk. Şöyle tekrar silikonluyoruz aparatlarımızı. Klozetin yerine montalayacağız şimdi. Taharet çubuğunun bağlantısını montalıyoruz. Evet.
Klozetimiz oturdu şu anda güzel bir şekilde yerine. Somunları sıkacağız. Asma klozet montajında en önemli detay aparatların gerçek ölçüde kesilmesi. Kesildikten sonra sıkıntı olmuyor genelde. Sıkma işleminin ardından kapağını yerine koyup takıyoruz. Evet. Evet, sırada musluğumuzun takılması var. Taharet musluğunun takılması genelde kolay bir iş ama bazen muslukları kısa kalıyor, sıvanın altında uzun kalıyor. Bu musluk çok uygun bir vaziyette takıyoruz şu anda. Problemsiz.